Asil, senin için başlıyorum. Kırmızı balon, kırmızı balon neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Hmm. Alya sana söyle. Alya dur, sen şarkıyı söylemedim ama. Kırmızı balon, kırmızı balon neredesin?
Buradayım, buradayım anne.
Patlat.
Patlattım.
Mor balon, mor balon neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Patlat bir tane. Aferin benim.
Aferin.
Asil, sana söylüyorum şimdi. Sarı balon, sarı balon neredesin?
Buradayım.
Ay. <laughs> Alya, yeşil balon, yeşil balon neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Patlat anneciğim. Ay. Evet, bir tane kaldı. Onu da ikiniz beraber patlatacaksınız, tamam mı? bir, iki, üç deyince. Kırmızı balon, kırmızı balon neredesin? Sen de patlat anneciğim. Korkma bir tanem, büyük diye korkuyor musun? Korkma anneciğim, bak abine bak. Wow! Alkış, git abine sarıl. Koş abine sarıl, koş abine sarıl. Aferin benim çocuklarıma.
Anne ben patlattım.
Ama o büyük ya. Sen o yüzden patlatmadın bir tanem.